Herkese merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba. Daha demin Dıgla Harun kapattı.
Yanlışlıkla şey yan
Şimdi dırgı ışın.
yapma abla, sadece şey yanlışlıkla başlatacakken yanlışlıkla şey kapatmaya basmışım.
Tamam.
Ben karıştırıyorum.
Alkışlıyoruz.
Arada sırada ben karıştırıyorum.
Evet.
Şu elimde.
Uzun süredir video çekmediğimiz için Harun artık karıştırmaya başladı. Bu arada arkadaşlar ben durdurup kestiğimde yanlışlıkla e, çantanın kolunu full böyle cart diye yırttım.
O zaman başka bir şey yaparız.
Yok ya, boşver, yapıştıracağım şimdi. Evet Harun, şimdi espri yapacaktık biz. Durur durdurmuşken e, e, aklımıza bir sürü espri geldi.
İlk ablam yapsın.
Ben bir tanesini söyleyeceğim.
Aa abla bir şey soracağım. Bak çok güzel kolay bir kesme yaptım.
Evet.
Şöyle koydum.
Yapma işte, ben öyle yaptığım için yırttım.
Şöyle koydum birden çektim. Her yeri çok güzel kesti.
Ama ben yanlış, o yüzden kestim. Yapma. Ee, şimdi esprimi yapıyorum. Ee, şimdi ha, indirim şey demek biliyorsunuz yani. E, evet indirim oluyor böyle, e, fiyatlar ucuzlanıyor.
Mesela marketlerde indirim olması.
Ona indirim deniliyor. Kaldırım da e, bizi kaldırıyor yani, yollarda kaldırıyor. Bence o zaman indirim bizi düşürüyor mu?
Yani yollarda. Aynen indirim yani bizi düşürüyor. Şimdi benim benim esprim.
Kaldırım bizi kaldırıyor.
Hani böyle insanlar der ya, öğretmenler mesela elinizi kaldırmadan bir şey yapın. Elinizi şöyle yukarıya kaldırıyorsunuz ve kaldırmış oluyorsunuz.
Hıı, çok mantıklı.
Ama bu espri değil ha cidden.
Evet, Harun çok mantıklı bir şey dedi. Herkes yorumlarda alkış koyuyor.
Yani alt alkış hani emojileri var ya mesela şöyle
Evet.
diye bir alkış emojisi var.
Bu arada e, bir şey fark ettim. Nerede o çubuğun?
Havuç bu mu?
Valla. Çubuğu dedim.
Havuç burun dedi.
Çubuğu. Çubuk dedim.
<laughs> Havuç burunlu dedi.
Arkadaşlar söyleyeyim, ben havuç burnu mu dedim yoksa e, neydi? E, e, çubuk mu dedim?
Ben çantayı ben çantayı süs olsun diye şunları yapıyorum.
Tamam. Sen onu yap. Ben de şunu düzelteyim Harun'un şeyi. E, birkaç tane yanlış beyazları var.
<coughs>
Anlık Harun. Sen ne cüretle bana yanlışlıkla yaptın dersin ha? Ha. Evet. Şimdi e, nasıl yapacağız biliyor musun Harun? Bak.
Her, her pembe mi yoksa ma mavi mor mu?
Bence pembe olsun.
Bu olsun ya. Daha havalı.
Bu olsun. Tamam. Bu olsun.
Değil mi? Yani senin için diyorum ben. Havalı. Çocuksun ya hani havalı.
Havli. Arkadaşlar ben de şu anda çantayı süslemek için
Nasıl yapılacak ya? Ee, Harun espri yapsan ben bakıyorum. Ö, ö, ö.
arkadaşlar şimdi bu birazcık komik. Halı var ya halı. Halılar oluyor ya. Halı işte. Yok bu olmasın, hatta bunda bir şey yok. Arkadaşlar hani em, sayfa diyorsunuz ya. Sayfa üç falan. İşte harfi söylüyorsunuz. Hilal abla, benim ablam da şaşırdı değil mi abla?
Ben aynen. Ben iptal.
İptal. Yani nokta nokta diyebilirsin.
İptal.
İptal, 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 le, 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 le. Hatta iptal, le, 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 le.
Hayır sen şu an gözükmüyorsun, farkındasın değil mi?
Ay pardon. İşte devam edeyim. Le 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 le.
Baba yardım eder misin? Videodayız ama e, şimdi ben çantayı yapamadım.
Ben de çanta için
Şunu katlayacağız da şunu yapıyoruz.
ben de çanta için süs yapıyorum.
İki sırt çantam var ya şu. Şunu yapıyoruz. Katlarken herhalde ben bir yanlışlık yaptım.
Abla gel sen de benimle şuralarla süs yapalım.
Ay, burada.
Değil mi?
Baba bak bantladım böyle. <laughs> Evet.
Hı hı, tamam.
Abla gel sen de benimle şu süsleri yapmama yardım et.
Tamam.
Arkadaşlar işte böyle.
İşte böyle.
Yani
Baba.
Efendim.
Soğuk bir espri yapar mısın?
Sen daha iyisini yapıyorsun.
Tamam.
bir dener misin baba?
Hadi.
Ben bir söyleyebilir miyim?
Ha.
Buldum. Hani soğuk diyorsunuz ya. Hani sıcak diyorsunuz ya, sıcak.
Hı.
E ama, ama hava soğuk. Çok mantıklı değil miyim bu?
Evet, çok mantıklı.
Abla sen de bana şu süsleri yap.
Şimdi Harun sen ne dedin ben anlamadım. Espriyi anlamadım.
Hani sıcak hava oluyor ya.
Şunları yapıştıracağız buralara.
Abla hani sıcak hava oluyor ya.
Buraya yapıştıracağız.
Abla sana söyleyeyim mi?
N- nasıl? Ha.
Abla sana
Hı hı.
Evet.
espriyi söyleyeyim mi? Sen anlamadın.
Söyle Harun.
Hani şey e, sıcak hani sıcak diyorsun ya.
Evet.
E ama hava soğuk. Anladın mı?
Ya tabii.
Ya sabır mı?
Evet. Piu piu.
Şu anda Nuri.
Bakın. Piu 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 piu. Farede bu kuyrukmuş ama ben anlamadım. Baba biz dört tane şey yaptık, bu beşinci.
Hmm.
Hı hı.
Arkadaşlar ben de şu anda şey yapıyorum. Çantamda süs.
Evet, Harun süs yaparken ben de e, farenin kuyruğu diye bıraktığımız şeyi e, ilginç bir şeye çevirmeye çalışıyorum.
Bir sürü yaptım.
Nuri'nin sesi miydi o?
Hı hı.
Ben hemen geleceğim. Ama önce...
Ah.
Ha, buraları mı yapıştıracağız şimdi?
Hı hı.
Ee, e.
Aynen öyle.
Anneme de ablam gelmedi.
Yapıştıracağız mı anne, baba?
Evet.
Katladığın yerlere.
Aynen öyle.
Tamam. Ee, ben şimdi katlıyorum. Ee, katlıyorum dedim, niye yapıştırıyorum? Eh.
Elimi kestim. Elimi şöyle arkadaşlar elimi şöyle yaptım.
Vavi vavi.
Çok kötü acıttı. Bana yorumlarda ne olur geçmiş olsun deyin.
Zaten hastası ya, o yüzden diyecekler.
Bir de o yüzden deyin. Ablamın dediği gibi.
Dursun buradan. Evet, burada e, çatı gibi duran ya da kapı gibi duran dırın dırın.
Arkadaşlar on beş tatil.
Bunları yapıştıracağım ben. Hayır sen de ya e, lan lan
<laughs> Ne oldu?
bunun diğeri nerede? Ha, burada.
<laughs> Arkadaşlar.
Bir önceki videomuzda yanlışlıkla kapattığımız video değil. Ondan önceki videoda zaten şey e, neydi? Ambulansın bir şeyi kopmuş, farenin bir şeyi kopmuştu da bayağı korkmuştum. Onun gibi korktum.
Burnu.
Ha, burnu. Burnuydu değil mi? Aynen.
Burnu burnu. Abi.
Evet.
Ya.
Hangi göstersene yaptıklarımızı.
Ya bir dakika.
Ay ne oldu?
Ya daha demin gösterdim ya.
Fareyi göstermedin ya.
Fareyi.
Fare için yanlışlıkla kapattık ya.
Ha.
Diğeri ne? Ay gene unuttum.
Fare yok.
Ben de unutkanlık başladı.
Fare. Fare yok.
Şaka yapıyorsun burada. <laughs>
Hani? Fare. Fare.
Hangi görüyorsun?
S. Aa, annemin ruju.
F A R E. Ruju. Ruju diyeceksin.
Ya nerede?
Ruju. Bonjour.
Abla nerede ya?
Bekleyin arkadaşlar.
Niye?
<laughs> Buldum hemen ben. Evet.
Arkadaşlar bakın bileklik. Bileklik fare bilekliği. Annem burada ruj unutmuş. Rengi de güzelmiş ya.
Boş ver. Onu ben de arada kullanıyorum.
Anne, annenin ruju mu?
Evet. Anne kızmıyor. Wow.
İzin alıyor musun?
Evet alıyorum tabii ki de.
Arkadaşlar ben de çantaya süs yapıyorum. O yüzden elimi kestim.
Hayır ben onu yapıştıramayacağım biliyorsun değil mi?
Yapıştırırız. Birkaç tane yapıştırırız.
Evet. Arkadaşlar böyle bir şey oluşturdum. Ben oluşturdum. <laughs>
Hadi abla gel şunları da süsleyelim. Benim yaptığım şey gibi.
Bekle. Önce bunları yapıştıracağız ya.
Süsü yapıştır. Arkadaşlar bunları daha zor yaptım. Bir saattir onun, onunla uğraşıyorum. Bir zorlar. Sonuncusunu mu yapsam?
Bence Harun yeter. Harun yeter.
Pardon. Şöyle böyle böyle. Şöyle şöyle böyle. Böyle böyle şöyle. Şöyle şöyle böyle. Böyle şöyle şöyle.
Harun.
Tekrardan elimi kestim.
Ee, arkadaşlar mavi ve morumsu bir çantaya.
Teşekkürler.
Yeşil mi uyar yoksa mor mu? Harun? Yeşil mi mor mu buna?
Bence bence yeşil.
Yeşil mi mor mu? Tamam yeşil olsun.
Abla hadi gel şunları yapıştıralım.
Şurada. Dur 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 oğlum. Videoyu kapatıyorum Harun böyle davranırsa.
Hayır hayır pardon pardon. Arkadaşlar em, akşam yediğim yemek birazcık fazla geldi de. Çorba getirmiş.
Komşumuz.
Komşumuz Ayşe teyze. Ayşe abla.
Ha sen gözükmüyorsun ha bir saattir. Kalorifere yaslanacağım diye hiç videoda gözükmedin.
E ne yapayım, soğuk.
Hava bayağı soğuk cidden ha. Şaka bir tarafa.
Ben de elimdeki şu tüyleri kes kesiyorum.
Harun elini kesme de.
Hayır, şu yapıştırıcıları götürmeye çalışıyorum bak.
Harun ben şu an her şeyi kendim yaptım ha.
Abla ben de bekliyorum işte, ne yapayım?
Gel yardım et.
Ne yapayım?
Abla ne yapabilirim de.
Abla ne yapabilirim ya?
Al sen şunu kapa.
Anne anne.
Ay.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle gözüksün diye şunları şöyle yapalım.
Ay kapak kapatmak da ne zormuş. Bir saattir kapak kapatmak için uğraştım ya. Çok zormuş.
He he tabi tabi.
Arkadaşlar cidden yapıştırıcı ne yapıştırıcıların kapağına bir bakın, çok zor kapatıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bir de canlıdayız. Canlıdan da izleyebilirsiniz.
Canlı değiliz.
Canlı ne?
Espri yapayım mı?
Yap.
Aslında bir can, canlı bir insanız. Wow. Bakın arkadaşlar çanta. Ee, böyle arkası. Nasıl Harun?
Abla hadi gel.
on üzerinden kaç verirsin sen buna?
on üzeri yüz. Abla hadi gel şunları yapıştıralım.
Hayır.
Sürpriz.
Hayır, hayır, hayır. Farklı bir kağıda yapıştır. Bu arada arkadaşlar görüşürüz. Yeni bir video için ya da yeni bir video önerisi için önce kanalımıza abone olun, sonra Harun bir, önce abone olun, sonra like tuşuna basın, sonra e, bildirimleri açın, daha sonra bir sonraki videomuzun nasıl bir şey olacağını karar verin.
Kanalımızı zil tuşuna basın. Sonra sonra da sonra da ne yapın biliyor musunuz? Abone olduktan sonra üstünüzü değiştirin, pijamalarınızı giyinin, yatın.
Bakın ben sizi böyle, buradan böyle izliyorum. Hemen like tuşuna basıp abone oluyorsunuz.
Ya. Ana!
Bye.
Arkadaşlar ben içe, içe sokuyormuşum, dışarıya sokuyorum zannettim ama.
<laughs> Tamam, bye bye.
Herkese görüşürüz. Herkese iyi geceler.